Şimdi biz burada asgari ücretle ilgili bugüne kadar üçüncü toplantı bir rakam bekledik. İşte burada masada hükümetin 5 temsilcisi var, işverenin 5 temsilcisi var, bizim de 5 tane arkadaşımız var. İşte burada Maliye Bakanlığı var, Hazine Bakanlığı var, Ticaret Bakanlığı var, TÜİK var, masada herkes var. İşte bunlar bir rakam getiriyorlar. Biz öyle bir noktadayız ki 2024 yılı bizim için de, sizin için de, ülke için de zor bir yıl oldu. Bu 2023 de öyle oldu. Yani burada şu anda biz asgari ücreti konuşacağız. Şu anda kamu işçisi, yani savunma sanayinden, ulaşımından, iletişimdeki bütün işçiler asgari ücret seviyesinde ücret alıyor. Bundan 1,5 sene evvel bir sözleşme yaptık. İşçilerin %90'ının memnun olduğu bir sözleşme. Ama maalesef aradan bir ay geçti. Ne sözleşme kaldı, ne zam kaldı, ne işçilerin alım gücü kaldı. Onun için asgari ücret geçmişte bundan 5 sene evvel belirleme ücretiydi. Şu anda asgari ücret bizim ülkemize geçim ücreti oldu. Yani burada asgari ücretin tamamına yakını özel sektörü ilgilendiriyor. Ama hükümet de burada yani o karar veriyor. İşte işverenlerle beraber son 30 senedir biz 6 kere imzalamıştık. Onun dışında biz masada beraber imzalamamıştık asgari ücreti. Bundan bir ay evvel işte bir miting yaptık Ankara'da. 150 bine yakın arkadaşımız katıldı. Orada asgari ücretliye söz verdik. Taşerona söz verdik. Emekliye söz verdik. Dedik ya bir durumunuzu bir anlatın. Şimdi bu arkadaşlarımız 3 toplantıda, bugün de dahil, bundan evvel de dahil, ondan evvelki toplantıda nasıl geçinmediklerini, ne durumda olduklarını hükümete de, işveren temsilcilerine de, oradaki bakanlıktaki yetkililer de birinci ağızdan bu konuyu anlattılar. Değerli arkadaşlar, şimdi biz burada ülkedeki kira artışı ortada, doğalgaz artışı ortada, pazardaki sebze meyve fiyatı ortada, eğitim giderleri ortada, geçim şartları ortada. Öyle bir noktadayız ki şu anda asgari ücret 11 bin lira düzeyine düştü. Yani bundan bir sene evvel asgari ücret belirlendiği zaman işte 17 bin lira alım gücü vardı. Şu anda alım gücü 11 bin lira civarında. Onun için asgari ücret geçim ücreti oldu. Bu insanlar bu ücretten bir hafta geçinmeleri mümkün olmadığını toplantıda Ramazan Bey'de buradaki arkadaşlarımız tamamı bu konuyu oradaki muhataplarına anlattılar. Biz bugün bu meselenin biteceğini umut ediyorduk. İşte arkadaşlarımız dün toplandık. Bu sabah bir daha Başkanlar Kurulu burada ki gitmediler. Dedik ki komisyon bitsin. Sonra gelsinler burada beraber bir toplantı yapalım. İşte bu gün toplantıya katıldı Ramazan Bey, buradaki arkadaşlarımız. Geldiler, oradaki tabloyu bize anlattılar. Dediler ki işveren de hükümet de bir rakam vermiyor. Yani rakam vermesi gerekenler vermiyor. Kamuoyu da Televizyonlarda, gazetelerde bizden bir rakam bekleniyor. Yani bunu temin de ifade ettim. Ayın başında bir rakam açıklarız. Oldu, bitti, bir problem yok. Ama öyle bir noktaya geldik ki zaman zaman öğretim üyeleri dahil televizyonlarda bizi sıkıntıya sokan, itibarsızlaştıran açıklamalar yapmaya devam ediyorlar. Belki hayatlarında hiç asgari ücreti tanımayan adamlar, hiç asgari ücreti arkadaşı olmayan adamlar bu konuda istediği gibi yorum yapmaya devam ediyorlar. Şimdi burada bu işin muhatabı burada. Biraz sonra bana değil onlara da sorun. Bugüne kadar onlarla ben 5 toplantı yaptım. Bugün 6.'sı oldu. Aynen ifademiz şu. Şahsımın, yönetimin, Türk İş Başkanlar Kurulu'nun sağda solda oturuyor arkadaşlar. Dedik ki ne istiyorsanız, durumunuz neyse gidin komisyonda anlatın. Ondan sonra da gelin bize deyin ki biz bu ücreti istiyoruz. Bize yazın verin. Biz de kamuoyuna bunu açıklayalım. Bunu dün de dedik, ondan evvel de dedik, bugün de dedik. İşte bugün toplantı bittikten sonra komisyon buraya geldi. Oturduk, konuştuk. Dedik ki biz bunu yani bugüne kadar açıklamadığımızın sebebi şu. Diyoruz ki işveren bir açıklasın, hükümet bir açıklasın. Ona göre yani şu anda bu konuşanlar yani biz bilmiyoruz da 20 senedir bu meselenin içindeyiz. Bu arkadaşlarımız asgari ücreti onlar yaşadığını bilmiyor. Biz bu meseleyi bilmiyoruz. Bilmemesi gerekenler yorum yapıyor. Yapacak bir iş yok. Partilerimiz muhakkak bize katkı olsun diye herkes bir rakam veriyor. Benim önümde 50 bin liralık rakam var. 36 bin liralık rakam var. 32 bin lira var. 30 bin lira var. 28 bin lira var. Onları görüyorum ben önümde. Yani burada siz basın mensupları da kendi durumlarınızı en az bizim durumumuz kadar biliyorsunuz. Aldığınız ücreti de biliyorsunuz. Kamuoyunun durumunu da biliyorsunuz. Onun için şu anda Sayın Mehmet Şimşek diyor ki ülke iyiye gidiyor. Yani bundan pay alacağınız, madem iyiye gidiyorsa asgari ücreti, geçim ücreti oldu. İşçi onun ailesini nefes aldıracak bir geçim ücreti açıklayın da bundan hepimiz mutlu olalım. Yani onun için şu bugün burada sizin hepinizin odaklandığı, bizim odaklandığımız bu arkadaşlarımızın, şimdi ben alacağım onlardan. Sezer ver kardeşim. İnanın nedir ne değildir ben A'dan Z'ye hiç bilmiyorum, hiç sormuyorum da. Muhatap onlar, muhatap Başkanlar Kurulu. Bugün bak bu arkadaşlarımız yazdılar, zarfı imza attılar, bize veriyorlar zarfı. Ama bununla ilgili Başkanlar Kurulu'nun tamamının kanaatini aldık bugün. Tamamı ne söylüyor, ne istiyor hepsini yazdık. Geçen dönemde yaptık, ondan evvel de yaptık. Yani bu kararı Türk İş Başkanı Ergün Atalay yahut Ramazan Bey, Türk İş Yönetimi Başkanlar Kurulu beraber almıyor. Burada bu işi yaşayan, iliğine kadar yaşayan, ne sıkıntı çektiğini bilen bu arkadaşlarımız alıyor. Bir şey daha da söyleyeyim burada, kusura bakmayın. Ben dedim ki basından bir arkadaşımız olsun. Bir ay bekledim. Bir ay bekledim.
Bir iki arkadaşımız geldi, sonra bana dediler ki ya biz vazgeçtik, gelmiyoruz. Ne? İş korkusundan dolayı. Bunu da burada söylüyorum açık açık. Dedim ki söyleyenler, iş garantisini veriyoruz. Sıkıntınız varsa biz size iş bulacağız. Gelin buraya oturun. Sağ olsun Sezer kardeşimiz, işte gazeteci, dedi ki ben geleceğim. O geldi. Burada benden sonra da ne oldu bundan evvel A'dan Z'ye oturup kendisine sorun ne oldu ne gitti diye. Değerli arkadaşlar, alım gücü emeklinin de düştü. Asgari ücretin de düştü, kamu işçisinin de düştü. Sen şimdi biz kamuoyunda konuşuyoruz. 5 aydır DİSK'ten, Hak İş'ten beraber ortaklaşa Türkiye'nin her yerine miting yapıyoruz. 150 bin kişi topladık bundan bir ay evvel. Televizyon biri öyle verdi, biri böyle verdi. 150 bin kişi. Partiler toplasın bakayım göreyim 150 bin kişi. Yani bir daha toplasınlar bakayım göreyim aynısını 150 bin kişi. Değerli arkadaşlar, burada sendikacıları, işçileri itibarsızlaştırmanın kimseye bir faydası yok. Biz buraya hepimiz seçimle gelen insanlarız. Yani burada ben şimdi bu kararı burada açıyorum. Arkadaşlar aynen okuyorum. Türk İş Başkanlar Kurulu'na asgari ücretli işçiler olarak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na önerimiz asgari ücreti %45 enflasyon oranı üzerine refah payı eklenerek zam yapılmasını, %20 refah payı eklenmesi durumunda asgari ücretin 29.583 TL olmaktadır. Enflasyon üzerinde refah payı eklenmeden yapılacak zam yaşanabilir olmayacaktır. İlk defa yeni yanınızda açıyorum ve okuyorum. Durum bu, bilgi bu, haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum abi. Söyleyecek bir şeyiniz varsa söyleyin, söyleyin. Durum bu. Sezer, söyleyecek bir şeyin varsa söyle abi. Nasıl olduğunu bir anlat. Ne gittiğini anlat abi. Buyur.
Sayın basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 3 haftadır komisyonda, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda masada rakamların olmasını bekliyoruz ama masada kurabiyeler var, sular var, çay bardakları var. Bir türlü rakam gelmedi masaya. Bugün de rakam talep ettik. Türkiye öyle bir durumda ki Türkiye'deki belli kesimler o masalara gelen kurabiyeleri daha yemeye tenezzül etmezken belli kesimlerde o kurabiyeleri yalnızca bu gibi toplantı masalarında görebiliyorlar. Biz bunun olmamasını istiyoruz ve asgari ücretin yaşanabilir bir ücret olarak Türkiye'deki geniş kesimlerin yani 9-10 milyon vatandaşın yaşanabilir bir ücrette çalışmasını istiyoruz. Dolayısıyla Sayın Ergün Atalay Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bize bir yetki verdi ve en başından beri kendi de söyledi, tamamen asgari ücretli işçilerin belirlediği bir ücret oldu bu. Burada da bu ücret bizim minimum en düşük belirleme ücretimizdir. Bu ücretin altında da herhangi bir şekilde yaşam koşulları çok zorlaşacaktır. Bunu da Sayın kamuoyuna açıkladığı için Ergün Atalay Başkanımıza tekrar teşekkür ediyoruz.
Bu Başkanlar Kurulu'nun komisyonun açıkladığı rakamdır. Bizim rakamımız da budur. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
83 TL. Enflasyon artı %20 refah payı, büyüme payı. Sayın Mehmet Şimşek diyor ya büyüyoruz, işler iyi gidiyor. Büyüyorsa ver arkadaş. Tablo bu.
Efendim işveren kanadı bir açıklama yapmıyor. Hatta bizden de kaçıyor basın mensuplarından da. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bir de bir laf ortaya atıldı. Hedef enflasyon.
Abi ben bilmiyorum, ben söyleyeceğimi söyledim. Ben söyleyeceğimi söyledim. Onların bileceği iş, yani onlara söyle kurban olayım. Bugüne kadar onlardan bekledik, hükümetten bekledik. Baktık olmuyor. Sonra toplandık, oturduk. Dedik ki bunu açıklamamız gerekiyor. Bugün de sizin huzurunuzda zarfı verdiler. Ben size açıkladım. Benim durumum bu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Başkan.
Ben bir sonraki toplantı bilmiyorum. Rakam bu. Bunu verirlerse imza atarız. Vermezse imza atmayız.
Ergün Başkan.
Orada olmayız.
Efendim komisyona katılan Ramazan Bey, siz ve diğer asgari ücretli arkadaşlara sormak istiyorum. Şimdi 29.583 liralık bir talebimiz olduğunu söyledik. Bu şekilde geçim ücreti olur dediniz. 3 toplantı yapıldı. İşveren tarafının tutumu ne peki? Yani sizin bu rakamınıza evet derler mi? Ne izlenim edindiniz?
Hiçbir izlenim edinmedik. Susuyorlar, görmüyoruz, bilmiyoruz abi. Şimdi edinselerdi bu toplantıyı yapmazdık. Bekliyorduk biz. Son toplantıda yani belli bir noktaya gelsin de biz görüşümüzü açıklayalım. Görüşünü açıklaması gerekenler açıklamadı. Biz de mecbur kaldık, bunu size açıklıyoruz. Durum bu. Başka yapacak bir iş yok. Yani bizim rakamımız, bunların rakamı bu. Türk İş Başkanlar Kurulu'nun bizim rakamımız da bu. Biz bu rakamın talebimiz bu. Bunu getirirlerse biz orada oluruz, getirmezlerse olmayız. Tamam.
Onu anladım. Hani Sezer Bey dedi ya, bardaklar var.
Hiçbir şey demediler. Yani bir açıklama yok abi. Tamam. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. İlginize, alakanıza teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Hadi Sezer bak. Konuşacaksanız sonra.
Evet sevgili izleyenler, Türk İş asgari ücret talebini açıkladı. 29.583 olarak telaffuz edildi. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay açıklamaları gerçekleştirdi. Asgari ücrete %45 artı %20 de refah payıyla birlikte talebimiz 29.583'tür diye açıkladı.